İran Devrim Muhafızları başkent Tahran'da dini lider Ayetullah Ali Hamaney'in de katıldığı törenle son teknoloji hipersonik füzesini tanıttı. İran medyasında yer alan haberlerde Fettah iki tipi füzenin hipersonik başlık taşıma kapasitesine sahip olduğu ifade edildi. İran'ın yeni füzesi Aşura Hava Uzay Bilimleri ve Teknoloji Üniversitesi'nde İslam Cumhuriyeti'nin uzay teknolojisi alanında attığı adımların gösterildiği bir sergide tanıtıldı. İRNA Haber Ajansı, İran'ın hipersonik hareket teknolojisini kullanan dünyadaki dördüncü ülke olduğunu öne sürdü. Genellikle balistik füzelere takılan hipersonik başlıklar, füzenin hipersonik hız olarak tarif edilen saatte altı bin dört yüz kilometrenin üzerinde bir hızla ilerlemesini ve manevra yapabilmesini sağlıyor. Bu füzelerin yönü fırlatmadan sonra da belirgin bir şekilde değiştirilebildiği için hava savunma sistemleri tarafından tespit edilmeleri de zorlaşıyor. İran medyası yeni Fettah iki füzesinin teknik özellikleriyle çok az detay yayınladığı için füzenin kapasitesiyle ilgili bilinenler kısıtlı. Ancak Tahran yönetimi henüz altı ay önce bir önceki nesil Fettah füzesini tanıtmış ve füzenin ses hızından on üç ila on beş kat daha hızlı hareket ettiğini ve bin dört yüz kilometre menzile sahip olduğunu iddia etmişti. Devrim Muhafızları Hava Uzay Kuvvetleri Komutanı Emir Ali Hacızade o dönem yaptığı açıklamada füzenin menzilinin iki bin kilometreye kadar arttırılabildiğini öne sürmüştü. Bu menzil İran'ın İsrail topraklarına ulaşabilmesi anlamına geliyor. İran dışında A B D, Çin ve Rusya'nın envanterinde de hipersonik füzeler bulunuyor. Rusya, Sarmat tipi kıtalar arası balistik füzelere takılabilen Avangard isimli hipersonik füze başlığını kullanıyor. Moskova'nın açıkladığı detaylara göre bu füze saatte yirmi dört ila otuz üç bin kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Çin ordusunun iki bin on dokuzda kullanmaya başladığı D F Z F hipersonik füzesi ise saatte on iki bin iki yüz altmış kilometre hıza ulaşabiliyor ve nükleer silah taşıyabiliyor. A B D'nin Eylül'de hizmete soktuğu Dark Eagle uzun menzilli hipersonik füzelerinin ise yıl sonuna kadar yapılacak testlerin ardından operasyonel hale gelmesi bekleniyor.